Heyecanı başlamak üzere. Olağanüstü bir atmosfer eşliğinde iki takımın oyuncuları da sahaya çıkıyorlar. Ben Hasan Mustan. Herkese merhabalar. Hakemin düdüğüyle birlikte müthiş maç başlıyor. Top kimde kalacak? Gol pozisyonu. Nefis bir koşu, şık bir orta, kötü bir vuruş. Sonuç elde var 0. Şut! Kaçtı, kaçtı ama az farkla. Şut! Savunma uzaklaştıramadı. Uzun top. Kanattan sürüyor topu. Rakibi boğdular iyice. Yeniden korner. Çizgi içinde sert müdahale ve karar penaltı, penaltı. Kart gelecek ve evet, sarı kartı gördü. Oyuncular hakemin etrafını sardılar ama bu itirazlar hiçbir anlam ifade etmiyor. Penaltı için topu beyaz noktaya koydu. Vuruşu gol olacak mı? Maçtaki ilk gol geldi ve skor 1-0. Yine yaptı yapacağını, o bunu hep yapıyor zaten. Klas bir gol izledik yine. Skor 1-0. Top boşta kaldı. Öne doğru attı. Aldı topu, takımını hücuma kaldırıyor. Nefis çalımlar.
Şimdi yaptı ortayı. Top doğrudan dışarıda. Wijnaldum. Kaleci rakibe hediye etti topu. Şimdi verdi pası. Offside olabilir. Hayır, bayrak kalkmadı. Ve gol! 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 Bir kez daha top ağlarda goller ardı ardına geliyor. Thiago. Uzaklaştırıldı top. Tehlikeyi geri püskürttüler. Topu kaybettiler. Thiago. Şimdi verdi pası. Savunmayı geçemedi. Bir vuruş. Şut ancak gol olmaya yetmiyor. Heyecanın arttığı dakikalar ve mücadele kaldığı yerden devam ediyor. Kaleci vuruşu direkt rakibe gitti. İzin vermedi geçmesine. Orta bölgeye gönderdi topu. Thiago. Ve Salah. Kontra atak başlıyor. Önü bomboş. Attıkça atıyorlar. Kaleci gol yemekten bıktı. Tribünler golün coşkusunu yaşıyor. Bu gol rakibin fişini çekti. Bu gol rakibi çimlere gömdü. Ölüm vuruşu oldu adeta.
Ve düdük ile birlikte maçın ilk devresi sona erdi. Az sonra tekrar buradayız. İlk devreyi 3 gol farkla önde kapattık. İkinci yarı neler getirecek birlikte göreceğiz. Ve ikinci 45 dakika başladı. Salah. Nefis çalımlar. Bir şut. Gol şansı. Kaleci foto muhabirlerine poz veriyor adeta. Nefis bir kurtarış izledik. Atak savunmayı geçemedi. Uzaklaştırıldı top. Şut! Kontrolsüz bir vuruş ve topun kaleyle ilgisi yok. Kaleci vuruşu direkt rakibe gitti. Kaleci vuruşu ile maç devam edecek. Kanada bir pas. Top boşta kaldı. Şimdi bir orta. Şık pas.
Sol kanada bir pas. Kaptırdı topu. Uzun paslarla savunmayı açma düşüncesi. Etkili bir ara pası. Salah. Oradan bir şut gelebilir. Kontrolü harika. Salah geriye döndü. Uzun bir pas. Söktü aldı topu. Bir şut. Uzaktan kalecinin önde olduğunu gördü ve sert vurdu ama sonuç çıkmıyor. Kaleciye kadar geldi top. Uzun bir top kaleciden. Gol pozisyonu. İleriye attı. Maçın normal süresinin bitimine 5 dakika kaldı. Bakalım ne kadar uzatma olacak. Top boşta kaldı. Şimdi bir orta. Atak sonuç getirmiyor. Salah attı şutu. Bir şut şansı daha. Defans uzaklaştırdı. Bir vuruş ancak sonuç getirmiyor. Kritik bir müdahale tehlikeyi uzaklaştırdı. Ve son düdükle birlikte 90 dakikalık futbol keyfi sona erdi. Canlı yayınımızın sonuna geldik değerli futbol severler. Yayında ve yapımda emeği geçen herkese teşekkür ederiz. Her şey gönlünüzce olsun. Mutlu akşamlar.